Honda'yı, Toyota'yı herkes biliyor. Kıyıda kalmış ama beton gibi sağlam başka motor yok mu diye çok sordunuz. Olmaz olur mu? İşte sanayi yolunu unutturan o dört motor. Birinci sırada Japon mühendislik harikası Mazda Skyactiv G atmosferik var. Özellikle bir nokta beş ve iki nokta sıfır benzinli motorlar. Japonlar bu motorda sıkıştırma oranını tavana vurdurdu ama motor bana mısın demedi. Turbosu yok, karmaşık derdi yok. Bakımını yap, dünyanın öbür ucuna git. En sorunsuz modern benzinlilerden biridir. Mazda üç, C X üç, C X beş bu motora sahiptir. İkinci sırada Japon tankı var. Mitsubishi bir nokta altı MIVEC benzinli. Lancer'larda kullanılan o efsane motor. Piyasada değeri bilinmez ama sanayide ustası bu araba tanktır der. Ne elektronik arızası ne mekanik. L P G'yi tak, beş yüz bin kilometre devir, sık demez. Üçüncü sırada bir nokta altı H D I var. Euro beş ve altı. O eski sorunlu bir nokta altı T H P benzinlilerle karıştırmayın. Bu dizel motor bir efsanedir. Ford'dan Volvo'ya kadar herkes kullandı. Düzenli yağını değiştirirsen kolay kolay bile onu çatlatamazsın. Turbosunu da yiyemezsin. Tam bir uzun yol makinesi. Peugeot, Citroen, Ford, Volvo bunlar da var. Dördüncü sırada Nissan bir nokta altı atmosferik Hatay Rize on altı Diyarbakır Edirne kodlu motor var. Hani şu Qashqai'lerde, Duster'larda olan motor. Trigeri zincirlidir, kopmaz. Turbosu yoktur, patlamaz. L P G'yi en çok seven Japon budur. Bu motoru bozmaya başaranı sanayide tebrik ederler. Liste şimdi kurşun geçirmez oldu. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazın. Devamı için takip etmeyi unutmayın.